Bölme işleminde bölüme neden 0 koyuyoruz? Hadi bir bakalım. Önce en büyük basamaklı sayıdan başlıyorum. 7'nin içerisinde 7 kaç kere? Bir kere. 1 kere 7, 7 yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Sonra diğer basamaktaki 3 sayısına geliyorum. 3'ü hop aşağıya indirdim. 3. 3'ün içerisinde 7 var mı? Evet, 3'ün içerisinde 7 0 kere var. 0'ı buraya yazıyoruz. Ve bunu unutmayalım yazmayı. Sonra diğer basamağa geldim. 5. 5'i de hop 3'ün yanına indirdim. Şimdi 35'in içerisinde 7 kaç kere? 7'şer ritmik saymayı ya da çarpım tablosunu düşünebiliriz. 7 kere 5 35. Evet, 7 kere 5 35. 35'i yazıyoruz. Sonra 5'ten 5 çıktı 0. 3'ten